Elini yüzünü yıka.
Selamünaleyküm. Hayırlı sahibi teberrük kardeşimiz. Allah hepinizden razı olsun. Burası Nijer'e 1100 kilometre uzakta bir köy. Burada aşağı yukarı 6-700 kişi yaşıyor. Bu insanlar önceleri bu suyu çok uzak yere getiriyorlar. Bataklıklardan biz o suları gördük. Hakikaten o sular içilmez. Ama şu an için Allah hepinizden razı olsun. Öyle bir su akıyor ki. Hepsi çok memnunlar. Şimdi dualarla inşallah bugün açılış yapıyoruz. Allah hepinizden razı olsun inşallah. Amin. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağzubi aleyhim. Velezzâlin. Hayırlı mübarek olsun inşallah. Amin.
Amin.